Deyyus olan insan cennete giremeyecek deyince sahabe-i kiram telaşlanıyor. Cennete giremeyenleri biz şimdiye kadar kafirler olarak biliyorduk. Ya Resulallah, bu deyyus da kim? Menid deyyusu ya Resulallah, bu deyyus dediğiniz kim? Ne oluyor bu diye soruyorlar. Efendimiz cevaben şöyle buyuruyor. Eddeyusullezî lâ yegâru alâ ehlihi sadaka Resulullah. Deyyus o kişidir ki açık saçık, cilalanmış, boyalanmış, pudralanmış, allıklı, şıllıklı, böyle vücudunun kalıbını, biçimini ortaya koyacak şekilde kuaförde saçını yaptırmış, tırnaklarını boyalamış, dudağını cilalamış olduğu halde sokağa çıkar da o kadına erkeklerin şehvetle bakmaları karşısında yüreği daralmayan, canı sıkılmayan, hassasiyet göstermeyen her erkek deyyustur buyuruyor.